Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk hissemiz Selcuk Gıda. Arkadaşlar ben küçük yatırımcının tarafındayım. Önceki videolarımda da hatırlatmalarda bulunuyorum. Yatay seyreden hisselerde bazen tavan hareketi yapıp küçük yatırımcıyı içeri çekiyorlar. Her tavan giden hissenin peşinden koşmamak lazım. Tavandaki hisselerin bir kısmı yıl içinde yükselecek hisseler, bir kısmı yükselişini tamamlamak üzere olan hisseler, bir kısmı ise yatay seyreden hisselerdir. Yatay seyreden hisselere tavan hareketi yaptırıp içeri çekip yükseltmeyip küçük yatırımcıyı silkelemeye çalışıyorlar. Zararına sattırmaya çalışıyorlar. Ve bu yataylar bir yıl iki yıl sürebiliyor arkadaşlar. Yani dikkatli olmak lazım. Telefonunuzu yataya çevirirseniz grafiği daha iyi görürsünüz. Dikkat ederseniz hisse yatay seyrediyor. Yani belirli fiyat aralığında gelgit yapıyor, yükselmiyor. Dikkat ederseniz grafikte kırmızı trend çizgisi var. Yani altmış seviyeleri. Hisse bu seviyeye yaklaştığında yine düşebilir arkadaşlar. Bu sene için sert bir yükseliş beklemediğim gibi önümüzdeki yılda yatay seyri devam edebilir. Dikkatli olmak lazım. Diğer hissemiz A T B yazılım. Bu hissede de Selcuk Gıda'ya benzer bir durum var. Her tavana giden hisse yıl içinde yükselişine devam edeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Telefonunuzu yatay çevirip grafiğe dikkatli bakarsanız trendin kırılımı yüz yetmiş seviyeleri, bu seviyelere kadar belki yükseltebilirler ve ardından düşürebilirler. Dikkatli olmakta fayda var. Bu yıl için sert bir yükseliş beklemiyorum. Diğer hissemiz Burçelik. Hacimsiz tavan yapması durumda, yani sabah açılır açılmaz tavan yapması durumunda belki birkaç tavan yapabilir. Aksi durumda ise yarın gap boşluğu bırakarak tavan yapabilir ve düzeltmeye de girebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Hissede bu sene için sert yükselişler beklemiyorum. Diğer hissemiz Rtalb. Grafiğe dikkatli bakarsanız bir süredir düşüş trendindeymiş ve bugün tavan yaparak günlük direncini kırmış arkadaşlar. Diğer diğer grafiğe bak, dikkatli bakarsanız on beş seviyelerinde başka bir direnç var ve buradan geri dönebilir. Yıl içinde zirvesi olan yirmi seviyelerine gelebilir. Bunun dışında sert bir yükseliş beklemiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler dilerim.